Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün PayDay 2 oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Burak var. Bakalım hırsızlık işlerine de giriştik yani overkill kill nedir ya? Overkill arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Riskli baya.
Hadi bakalım kanka.
Diamond Heist değil mi kanka isim bunu?
Diamond Store kanka.
Ha.
The Diamond Store.
Bankayı soyacağız.
En taşaklı bölümlerden biri.
O nasıl tip lan? Adamın tipi bak. Lan.
Burada karı var kanka, takma maskeyi.
Ha, o zaman şey vardır o zaman burada güvenlik.
Ne? Tamam burada.
Şöyle. Sen aç kanka içeriği.
Ben açayım kapıyı.
Arkadaşlar zaten değişik serilerimiz gelecekti. Bu da değişik serilerimizin ilk adımı olsun deyip PayDay 2'ye başladık. Burak'la beraber gelecek bu seri. Değil mi Burak? Yani yakında çatı patlı işlere de bulaşacağız.
Aynen kanka. Tak.
Hop tak.
İşte gidelim buna. Ben pager'lıyorum kanka.
Sen mi? Tamam sen pager'la. Ben paketlerim.
Sen kameradan gözetle yukarıda var mı falan filan diye.
Dur şöyle. Neyle geçiyorduk lan? F ile. Lan kalk. F. Kanka müdür yukarı çıktı şu an.
Tamam kanka.
Kanka. Ben de istersen seninle geleyim kanka videoda çünkü full şey yapmayayım. Bir tane adam var yukarıda.
Tamam kanka gel ya.
Space'ten çıkalım. Kim var kanka? Şurada adam varmış.
Kimse yok ya, gelirsiniz.
Çık çık çık. Sen aç kapıyı.
Of, şu kapıyı açmak beni bayıyor ya.
Kanka ben aşağı bakıyorum. Aşağısı da kafeymiş abi. Bir gün seninle burada oturup kahve falan içelim.
Maskeyi takmayaydık yapardık kanka.
Aynen kanka şimdi suçlu. Lan. Bir tane daha var orada.
<laughs>
Vurayım mı?
Dur. Bize döndüğünde vur kanka, vur. Git sen pager'la şimdi onu. Git pager'la onu. Git pager'la onu kanka. Ben
Pager'lıyorum kanka. Hop.
tamam, ben bağladım müdürü.
Kırmızı bir şey çıktı.
Cake.
İnşallah bir şey olmadı. Key kartı aldın değil mi? Aynen tamam.
Tamam sen page.
Hop. Bunu pager'la bunu.
Bekle.
Bunları müdürün odasına atalım.
Bekle. Bak at şuraya. Bekle. Ben müdürü aldım.
Kamil'in odası. Kanka o kamera çok sıkıntı.
Yok kamera bitti oğlum. Kamera görmüyoruz zaten.
Oradaki de mi görmüyor? Ha.
Yok, hiçbiri görmüyor. Kamera odasını aldık ya.
Come on, come on. Allah kim görüyor?
Tamam bitti güvenlikler.
Jammer atıyordum ha hemen.
Bekle.
Hello.
Şunu pager'layalım sonra jammer'layın.
Jammer'ı koyuyorum kanka pager'da dediğin gibi.
Bekle daha. Aa, geçenki yere koy kanka.
Ha tamam. Şöyle.
Bekle şunu da açayım.
Kanka bu sefer şansımıza direkt adamların üçü de yani ikisi aynı yerdeydi de diğeri de hemen geldi.
Tamam kanka at page'ini.
İn aşağı in. Yat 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 yat.
Yat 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 yere yat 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 amcalar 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 yat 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 yat. Bu bir soygundur lan. Yatın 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 yatın. Yat yat yat. Sıkayım mı kafalarına?
Nasıl ha? Bekle kanka, bağlayabildiğini bağla. Bir iki tane kalır, onları da vururuz.
Sen şey yap.
Ben bağladım abi.
Hop, ben şu an iki tane bağladım.
Ben dışarıdakileri indiriyorum o zaman.
Siz niye? Tamam, dışarıdakiler arıyor şerefsizler. Ama şu jammer koyduk.
Ben niye jammer koydum?
Yok kalkma.
Bağladım.
Bağladım kanka. Vuruyorum o zaman.
Tamam vur kanka kalanını.
Üzgünüz gençler.
Pis
Öleceğiniz. Sen neredesin lan? Yat lan yere.
Ben...
Öleceksin oğlum sen.
O dışarıda var kanka bak. Dur sen indir onları, ben şu dışarıdakini vurayım.
Şunu kanka var ya, gene benden geçindin ha. Benden gidiyor paralar.
Yürü la be, benim de çok param gitti.
Kanka dışarıdakileri
Tamam kanka dur, dur sakın şey kırma.
tamam kırmıyorum.
Ben şu key kartını hemen devre dışı bırakayım. <clears throat> Neredesin?
Hop. Burada arkandayım lan. Buraya drill koyalım kanka.
Yok lan. Orada drill olmuyor kanka her zaman.
Aa.
Gel kanka kır artık eskisi.
Kıralım mı? Tamam. Şunları da alalım.
Sıra.
Lootlayalım şöyle. Kanka ben bunları direkt arabaya atıyorum.
Ya sen?
İnşallah sağlam bir soygun çıkartırız arkadaşlar. Lan! Kim gördü?
Tamam. Yok.
Şerefsiz.
Ben ATM'leri jammerlıyorum kanka, direkt alalım onları parayı.
Tamam aynen ATM'yi falan jammer'la. Hop. Şunları da atalım. Arkadaşlar dediğim gibi yakında yeni soygunlara da girişeceğiz. Onlar fena olacak yalnız değil mi Burak? Hepsi Burak'la gelecek.
Aynen kanka.
Şöyle. Şunları hop. FL FL. İyi kanka, buradan gene bir ekmek parası çıkar yani.
Aynen kanka. 550 bin geliyor rahat. Aa, biri daha gör.
O car shop'ta drill olmuyor mu kanka?
Alıyor kanka da şu dışarıdakini vurup geliyorum.
Aa dışarıdakini vur kanka sen.
Ya niye geliyorsun kardeş buraya?
Aha.
Lan bir tane daha gördü. Lan bir bitmediniz. Vuruyorum yenisi geliyor ya.
Kanka sen buradan geçsen valla benim yanımda banka soyacaklar. Bir kere ben sesimi çıkartmadan oradan uzaklaşırım.
Aynen kanka, bunlar direkt polisi arıyor ya.
<laughs> Bunlar şimdi pisi pisine ölüyorlar.
Ben hiç polisi aramam. Aynen abi. Ben hiç polisi aramam lan.
Sen bankayı kurtaracaksın.
Ay ya bebeğe bak. Ben direkt kaçarım, götü kurtarırım.
<laughs> Aynen kanka, böyle topukları göte vurdura vurdura kaçacaksın yani.
Bunlar yürek yemiş.
Aynen kanka. Kanka sen atsana arabanın oraya doğru. Kitin var senin bir de.
Oğlum şey yapıyorum ben. İlk şeyin önüne atıyorum. Sonra oradan direkt arabaya atıyorum.
Kanka şu silahıma şey taktım biliyor musun?
Oğlum sen can.
Dürbünlü fena.
Allah. Benimkine de taktım da ben. Bu benim diğer silahım.
Ha, şöyle dur. Topla hepsini topla pampa. Kanka bunlar mücevherci ha.
Aynen.
Tam da şey değil, banka değil bu.
Aynen. Bu banka değil kanka zaten Diamond Store.
Mücevher. Yani Diamond bakkalı mı? Yok. Bakkallar Mas.
Diamond Store. Diamond.
Max.
Elmas mağazası. Aynen. Elmas mağazası öyle bir şey.
Aynen öyle. Ulan İngilizcemiz de var ya. Üf anam.
Ay ya bak.
İndir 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 indir. Ben bunlardan bir tanesi ben karıya alıyorum. Karı evde mücevher bekliyor.
Cepleme lan. Onlar hepimiz al.
Kanka keşke arada bir cebe atabilsek ya.
<laughs> Sen atarsın lan.
<laughs> Ne atmayacağım oğlum. Kanka bak kafama geliyordu o poşet. Kanka bir tane aldım, hakkını helal et, tamam o karıma vereceğim onu.
Tamam kanka helal olsun. Hep ediyoruz.
Çocuklara da alırım bir tane.
Ah.
Oğluma bir tane saat almam lazım kanka. Geçen de baba bana saat al diyordu.
Kanka sen bayağı işi götürdün lan ona bunu alacağım diye.
Saat sorunu. Kanka ya biz aramızda bir saatin lafı olmaz şimdi.
Şimdi diyeceksin kuzenimi alacağım falan.
Yok kanka, nenem de şey istiyordu biliyor musun? Bilezik.
Bir tane kolye falan.
He. Amca çocukları da
Kaş. Yolladım kanka.
yolla.
Of of.
Kanka daha içeride var ha.
Kanka bak gel gel. Gel yanıma.
Nereye? Dur bir dakika şurada. Şunları kanka sen bir arkanı dönsene bak sen.
Gel bir. Bir şey yok.
Ben şurada bir şey yapıp 2 dakika geliyorum.
Tamam hadi görmüyorum görmüyorum. Hadi.
Görmedin değil mi kanka? Tamam neredesin? Aa!
Kanka şunlar açılıyor.
Puşt paraları cepledi.
Aynen. Cepleniyor bunlar.
Oğlum hırsızlık da son nokta lan.
Hatta kanka bilgisayar monitörlerini de kırıyorum. Fazla zarara girsinler diye.
Şerefsiz.
Harbi yüzsüzüz ya.
Ama oğlum hırsızın da iyisi mi olur lan?
Diril.
Hırsız hırsızdır.
Aynen.
Diril mi bozuldu?
Git tamir et kanka sen.
Nerede ki?
Car shop'ta.
Karşıop nerede? Ya yanda.
Bizim
<gasps> Kan bu arabayı benim kan oğlum ağlıyordu geçen de. Alalım mı?
Allah kanka alabiliyorsan al yani.
Dirilden dumanlar çıkıyor ya.
Ya.
Olacak iş mi bu?
İlk 10 dakikada bitirdik ana.
Of of. Aynen kanka.
Kaç saniyesi kalmış? 61 dakikası kalmış bunun. Bu arabalar fena yalnız kanka.
Video 10 dakika falan oldu kanka.
Bu benzinler, yağlara falan bak. Fena bunlar. <clears throat> O 105 dolar nereden geldi?
Of of. Ben attım.
Kanka Car Shop'un günahı neydi?
Kanka dedim görmüşken soyak yani.
Bak bak.
Karşap'ın günahı neydi biliyor musun kanka?
Neydi?
Elmas mağazasının yanında Karşap açmak.
Aynen, büyük hata bence ya.
Yani oğlum, soyarlar yani.
Aa, ma bak ha, monitöre bir ateş ettim. Bak bak, monitörle taş taş geçiyorum bak. Bana bak lan. Şş, oğlum bak bana bak, bana bana.
<laughs>
Lan bu silahımla ateş etsem çok zevkli, dürbün açıp vurmak. As!
Anam. Arkadakiler gördü, koş koş.
Ma git öldür onları bak, son saniyede yırtar ben seni döverim.
Bak görsünler abi.
Buradan ne çıktı? Oo, para çıktı.
Direkt kaçarız oğlum alarm çalarsın.
Lan F'ye almıyor lan bunları. Ha.
Biraz şey yakınına git kanka.
Şunları bırak, görmeden alalım da ha, tamam. Tam bu çantayı arabaya bırakmadan benim üstümde kalsın.
Bak buradaki dirili koymamışız lan.
Mal koysan onu da yapalım.
Kanka 238 saniye.
Ha bir de baş çıkarsa.
520 bir 3 dakika falan.
Olsun.
Ama çoğunlukla baş çıkıyor yani.
Tamam o zaman gel binelim.
Zaten para için değil. Video için oynuyor.
Hadi kanka, hop bitti. Bankayı çok temiz bir şekilde soyduk arkadaşlar. Fena yani.
Aynen kanka.
Arasan şeyleri de güzel ha.
Aynen.
Ben bu oyun Türkçe yaması var mı ki lan? Ben anlamıyorum.
Belki vardır.
Aa, 561 dolar aldık.
Aynen.
Bakalım 38 leveldik, kaç level olacağız?
Beni de bir 73 atar herhalde.
Hop. 39 oldum ben. Orada durdum mu yok. 40 olacağım herhalde.
73 oldu. 1 milyon para oldu kanka bende.
Kan. Ben en sağdakini seçtim kanka.
73 level. Ben hep ortadakini seçiyorum kanka. Alışkanlık. Aa yine silah.
Hep de silah çıkıyor. Bakayım. Bana. <laughs> Aa, 100 dolar.
Sana yine para çıktı. O 100 para.
İyi. 100K.
Aa bitti kanka.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumda yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.